Merhaba arkadaşlar, bir kutu açılım ve inceleme videosuna da hoş geldiniz. Bu hafta BİM'e uygun fiyatlı olarak gelen şarj standlı masaüstü USB lambasını kutusundan çıkaracağız ve inceleyeceğiz. Aynı zamanda bu ürünü aranızdan birine hediye edeceğiz. Tek yapmanız gereken yorum kısmına bir yorum bırakmanız ve aynı zamanda kanala abone olmanız yeterlidir. Daha önceki videolarda 1500 aboneye özel olarak 4 tane hediye ettik ve bu hediyeleri gönderdik. Sırada 2000 aboneye ulaşınca yorum kısmında arkadaşların bir tanesine çekiliş yapıp ücretsiz bir şekilde adrese göndereceğiz. Tek yapmanız gereken kanala abone olup alta bir yorum bırakmanız. Şimdi ürünün kutu açılımına geçelim ve ürünle ilgili biraz bilgi vereyim. Gördüğünüz gibi markası İMEX şarj standlı masaüstü USB lambası. Yani bu herhangi bir adaptör, 5 wattlık 20 wattlık da olabilir. Bir adaptörle bunu kullanıyorsunuz. Aynı zamanda bilgisayarınızın USB portundan da bunu şarj edebilirsiniz, yani kullanabilirsiniz. Ürünün iki işlevi var. Bir masaüstü USB lambası, bir de akıllı cihazınız kablosuz şarjı destekliyorsa kablosuz şarj özelliğiyle şarj oluyor. Onu söyleyebilirim. Bu iPhone modelleri olabilir ya veya Android de olabilir. Onu söyleyebilirim. Hemen ürünün yan tarafına ürünle ilgili bilgilere bakalım. Şarj standlı masaüstü USB lamba 10 adet LED ışığa sahiptir ve 3 farklı ışık modu bulunur. Daha önce yakın bir zamanda ben Xiaomi Mijia kablosuz masaüstünü inceledim. Kutusundan çıkarmıştık ve incelemiştik yakın bir zamanda. Bu da buna denk geldi. Ürün üzerinde bulunan dokunmatik tuş ile modlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Yani 3 farklı renge geçiş yapabilirsiniz. Aynı zamanda elastik gövdesi sayesinde farklı açılarda ayarlanabilir bu gövde kısmı. Herhangi bir USB porttan güç vererek kullanabilirsiniz. USB kablo içinde, yani kutunun içinden çıkıyor. Kablosuz şarj özelliğine sahip telefonunuzun şarj standının üzerine bırakarak şarj edebilirsiniz diyor. Ve ürünün diğer yan tarafına bakayım. Ürünle ilgili bilgiler verilmiş. Üretim yeri yine Çin. Bunu da göstermiş olayım. Alt tarafında herhangi bir şey yok. Üst tarafında yani kutu şu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi herhangi burada bir jelatin yok. Şuradan ürünü kutusundan çıkaralım. Ürünü hediye edeceğimizi söylemiştik. Şu şekilde hemen ürünü kutusundan ilk önce ürün çıkıyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi bir kitapçık çıkıyor ürünle ilgili. Kullanma kılavuzu göstermiş olayım. Ürünle ilgili bilgilere yer vermiş. Fiyatı uygun olduğunu söyleyebilirim. Bir de yine ürünün kutusundan çıkan güç kablosu. Bunu da açmış olalım.
Yani yaklaşık olarak 1 metre değil de yarım metre rahat var. Micro USB ile şarj oluyor. Gördüğünüz gibi uç kısmı micro USB. Evet. USB-A ve micro USB. Kabloyu da köşeye alıyorum ve ürünü poşetinden çıkarmış olalım. Şu şekilde ürün. Burada bir açma kapama düğmesi. Burada bir port var. Kablosuz şarj özelliğini destekleyen port. Şu şekilde bunu yukarı doğru kaldırırsak nasıl olacak? Kameranın açısını değiştireyim. Evet arkadaşlar, ürünü şu şekilde kutusundan çıkardık. Şu şarj standı üzerindeki etiketi de kaldıralım. Gördüğünüz gibi burada bir pet var, yani yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Bunun üstünde cihazınızı kablosuz şarj olarak şarj edebilirsiniz. Ürünün alt tarafına baktığımızda ürünle ilgili bilgilere yer verilmiş yine. Aynı şekilde bu baş kısmında da yine bir açma kapama düğmesi var. Tabii ki bu şey özellikle olduğunu söyleyebilirim. Evet, ürünün üst tarafta burada bir açma kapama düğmesi ve büyük ihtimalle modlar arası geçiş var. Şu şekilde ürünün arka tarafında ise burada bir micro USB şarj girişi olduğunu görebiliyoruz. Hemen bir şarj kablosunu şu şekilde takalım ve bunu da bir bilgisayara takalım. Evet. Ürünü şu şekilde taktık. Şurada bir mavi ışık yandı. Açalım bakalım. Evet, şu anda ürünü açtım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu şekilde burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane led ışık var. Bir farklı geçiş yapıyor. Tekrar açıyorum. En yüksek seviyede şu anda. Burada deminki ilk başta sarı renkti. Şimdi beyaz renge geçti. Burada da düşük moda geçti. Tekrar bastığınız zaman kapanıyor. Yani 3 farklı modda çalışıyor. Şu anda en yüksek seviyede. Bir de telefonumuzu buraya koyalım. Evet. Şarj oluyor. Gördüğünüz gibi %39 olarak şarj olduğunu gösterebilirim. Aynı zamanda gerçekten çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim.
Bir de karanlıkta deneyelim bakalım ne kadar güçlü değil. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güçlü bir şekilde aydınlattığını söyleyebilirim. Özellikle LED'den dolayı çok güçlü bir şekilde. Evet, şu anda ışığı tamamen kapattım. Gerçekten çok güçlü bir şekilde aydınlatıyor. Bu da Xiaomi'nin Mijia gece lambası. Bir de bunu açalım. Gördüğünüz gibi şu anda bu en düşük seviyede. En güçlü seviyeye alayım. Mesela hemen hemen bu ürün 79 liralık bir ürün, yani 80 lira. Bu ise 200 liranın üstünde bir ürün. Neredeyse ikisi aynı güce sahip olduğunu söyleyebilirim. Mesela diyelim ki kapatalım. Evet. Bir de bunu kapatalım. Tekrar bir de bunu açalım. Bunun daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Yani hemen hemen güç olarak yakın olduğunu söylerim. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Ürünü hediye etmek için tek yapmanız gereken kanala abone olmanız, aynı zamanda alta bir yorum bırakmanız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.